Şimdi en çok gençlerle sohbet etmeyi seviyorsunuz biliyorum. Şimdi gençlerle sohbet ederken size şunu söylüyorlar mı? Çocuklar bizi anlamıyor. Nasıl buluyorsunuz bu yaklaşımı?
Hiç ciddiye bile almam. Anlatınca anlıyor. Benim gördüğüm bu.
Anne babalar öyle der ya.
Ee, yani çocukları, gençleri yargılamadan önce ben nasıl anlatıyorum, ben anlatıyor muyum ki, benim haberim var mı demek lazım. Şu pandemi öncesi Türkiye'nin hemen her bölgesinde ayak basmadığımız yer kalmadı. Yurt dışına da çok gittik.
Evet.
Konferans salonları kapasitesinin dört katıyla karşılaştı hep. Dörtte üçü geri döndü, dörtte biri salonu hınca hınç doldurdu. Ve bu hal bir iki yıl aralıksız devam etti. Pandemi bizi durdurdu. İçeride bin, bazen bin beş yüz, bazen iki bin beş yüz insan can kulağıyla dinliyor. Ve ben bakıyorum şimdi. Top yok salonda, pop yok. Eğlenceli değil. Göbekli bir ihtiyar konuşuyor. Yani eğlence namına hiçbir şey yok orada. Ama iki bin beş yüz genç çocuk, çoğu yaş ortalaması da yirmi. Ne arıyor bunlar? Merak ettim. Kendi tahminime güvenmedim. Onlardan öğreneyim diyerek kiminle tanıştımsa direkt veya dolaylı sordum, öğrendim. Diyorlar ki, hocam güzel bir şey söylendi de dinlemedik mi?
Hı hı. Ya.
Verildi de almadık mı? Biz hayatın anlamından yoksun, anlamsız bir yarış içinde kırbaçlanarak zulme uğruyoruz. Güzel bir çift laf gördük, geldik dinledik. Bizi suçlamadan önce bilin ki bize bir şey verilmiyor. Verilse alacağız diyorlar. Hakikaten de halleri de bunu gösteriyor. Bizi anlamıyor. Anlatacaksın abi, o senin işin yani. Hele öğretmenlerden, öğretmen arkadaşlardan şikayet eden anne babaları hiç anlamıyorum. Şikayet ediyorlar.
Hı hı.
İyi, iyi de onların öğretmeni, ilk öğretmeni sensin anne baba olarak.
Doğru.
Yani okula gitmeden önce senden eğitim alıyor. <laughs> En esaslı öğretmeni anne, sonra babadır bu ikisi. E sen öyle yetiştiriyorsun, sonra da kızıyorsun. Yani yetersiz olan acaba sen olmayasın. Yani bir bak bakalım. Bizim elbette, elbette.
Önce anne aynaya bakmak lazım aslında diyorsunuz değil mi?
Ben çocuklarla helallaşarak başlarım söze. Bizi affedin çocuklar, bizi bağışlayın. Emaneti getiremedik size, kabahat bizde. Getirdiğimizde alıyorsunuz yani. Tamam, kendimize göre sebeplerimiz vardı. Fırtınalı dönemlerden geçtik. Ama e, Mazeret değil. Hem önce öğreneceğiz. Sonra öğrendiğimizle amel edeceğiz ki aktardığımızda bizden alsın. Gidişimiz sözümüze uymazsa delikanlı bizi ciddiye almamakta haklıdır. Hanım kız bizi dinlememekte haklıdır.
Diyorsunuz, doğru söylüyorsunuz. Şimdi programlarınız çok yoğun biliyorum. Sürekli bir yerlere gidiyorsunuz ve yoğun kalabalıklarla, efendim tecrübeyle sabittir, yoğun kalabalıklarla karşı karşıya <laughs> Hayati Bey her zaman. Buradan topluma son olarak neler söylemek istersiniz?
Son. Vaktin sonuna geldik mi?
Evet, <laughs> vaktin sonuna geldik.
Ha.
Neler ifade etmek istersiniz? Aslında güzel bir beyitle de kapatabiliriz anlattıklarınızdan sonra.
Başlangıçta vasiyetim dedim web sayfamda.
Hı hı.
Vasiyet ettiğimiz eserler dedim ve kendilerini de oraya koyduğumu söyledim. Bütün anlattıklarımın yerine oturması o vasiyette adı geçen kitaplarla buluşmaya bağlıdır. Sıfır maliyetle tıklayarak ekrandan ulaşacaklar ve okuyabilecekler. O sorunuzun cevabı bu ama benim son sözüm her zaman eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. İşte geldik gidiyoruz. Ee, telafisi olmayan bir hayatı yaşıyoruz. Onun da sonu geldi zaten, ne kaldı şurada? Kendimize merhamet edelim, kendimize acıyalım, kendimize kötülük yapmayalım, yetiştirelim. Çok şey bilmemiz, öğrenmemiz gerekmiyor. Lüzumlu bilgi o kadar fazla değil. Ama bizim kafamız çok, bir de kafamız karışıyor böyle, okuma oburu oluyoruz. Ne bulursak okuyor, çok satıyormuş falan filan. Ya kitap dediğin şey çok satıyor diye okunmaz ya. Lazımsa okursun, Allah Allah, tövbe estağfurullah.
Kitapçılarda da yazmaz mı Hayati Bey en çok satanlar diye?
En çok satanlar deyince zaten biraz da benimkini de yazdılar, geçen de korktum. Ben şu an dereceye girmişim falan, eyvah dedim herhalde. Ya bu iyi bir şey, iyi bir haber değil yani. <laughs> Ben çok teşekkür ediyorum hem size hem müesseseye hem bizi dinleme zahmetinde bulunan seyircilerimize ve hepsinin dualarına talibim. Bir beyt olsun dediniz. Evet, bir beyt olsun son söz. Cihanda cennetül meva muvafık yarla hemdemdir. Muhalif şahsa yar düşmek bu alemde cehennemdir. Bu dünyada cennetin iz düşümü, iyi insanlarla dostluk, cehennemin gölgesi kötülerle arkadaşlıktır diyor.
Hayati Bey'in ömrü hem anlatıp hem açıklamakla geçiyor. <laughs> Buradan da bu çıkıyor.
Evet, benim de. Herkes bir iş için yaratılmış. Bizim de vazifemiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.